Aradığımız çeyreğe şu an ulaşılamıyor. Yüksek ihtimal cebinizin kapsama dışında, <laughs> cebinizin kapsama alanının çok dışındadır. Hatta hiç. Bakın son dönemde altın piyasasında dalgalanma devam ediyor. Çeyrek altın fiyatı Şubat başı itibariyle 11 bin ile 12 bin lira arasında filan seyrediyor. Şimdi bu hızlı fiyat hareketleri böyle hayra alamet bir şey değil ama alıcıları da beklemeye itiyor bir yandan. Ay ya çıkarsa ya çıkarsa, satıcılar ise stokları daha sağlam tutuyor. Daha sıkı tutuyor. Oğlum bak bir gelecek bir yapıştıracağım ki diye. Peki stok sıkıntısı yaşanıyor mu? Yaşanmıyorsa niye yok? Yaşanıyorsa niye yenisi basılmıyor, gelmiyor? Ayrıca bunları kim stokluyor? Kim bu stokçular? Tabii şurada iki ekmeği üst üste koyamıyoruz. Kim bu altın stokçuları? Hayırdır siz?
Altın fiyatlarındaki dalgalanma piyasayı kilitledi. Çeyrek altın stokları ise hızla tükendi. Kuyumcularda çeyrek altın bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Şubat başı itibarıyla çeyrek altının fiyatı 11 bin ile 12 bin lira arasında. Gün içinde yaşanan hızlı fiyat oynamaları alıcıları bekle göre itti. Satıcılar ise iddiaya göre stoklarını sıkı sıkıya tutuyor. Piyasada bir yandan gerçek tedarik sıkıntısı olduğu belirtiliyor, öte yandan fiyatlar gerilediğinde çeyrek altınların satışa sunulmadığı iddiaları da konuşuluyor. Esnaf fiyat oynaklığı nedeniyle çeyrek altın bulmanın zorlaştığını belirtiyor. Bazı kuyumcular ise fiyatların hızla değişmesi nedeniyle satış ve tedarik süreçlerinde temkinli hareket ettiklerini dile getirdi.